Evet, Gaziantep'te öğrenciysen bunları bilmelisin serisinin ikinci videosundayız. Bir önceki videoda ulaşım işini halletmiştik.
Öyle mi? <laughs>
Şimdi ise Gaziantep'i keşfedeceğiz.
Bak sen. <laughs>
Ne yapacağız? Bir tramvaya atlayacağız ve Demokrasi Meydanı'na geleceğiz. Çünkü gezi rotamız tam da böyle buradan başlıyor.
Allah Allah Allah.
Buradaki noktalar, gezeceğimiz yerler önemli. Çünkü bu yerlerde Gaziantep'in biraz da böyle özünü kavramış olacaksınız. Başlayalım mı? Ne dersiniz? Şu an ilk durağımız 25 Aralık Panorama Müzesi. Kolay değildi Gaziantep olmak, gazi olmak. Burada 25 Aralık Panorama Müzesi'nde Gaziantep'in derin tarihini sadece görmekle kalmıyorsunuz, aynı zamanda hissediyorsunuz. Evet, ikinci durağımız Hamam Müzesi. Burada Gaziantep'in şarkılara konu olmuş hamam kültürünü göreceğiz. Hadi gidelim. Evet, üçüncü durağımız da Bakırcılar Çarşısı. Burada hem böyle Antep'in o tıngırtılarını dinlemiş olacaksınız, hem de böyle renkli görüntüler göreceksiniz. Bence fotoğraf çekmek için de, böyle gezmek için de, beş duyu için de harika bir yer. Hadi gidelim. Gaziantep'ten ne hediye alınır diyorsanız bence bakır böyle kahve fincanı çok güzel bir hediye olur sevdikleriniz için. Aklınızda bulunsun. Harry Potter çarıklarını nereden mi alıyor? Burada Gaziantep'te Yemenici Hayri Usta'dan. İnternetten bakabilirsiniz. İşte Harry Potter buradan giyiniyor. <laughs>
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musunuz?
Dördüncü durağımızda Tahmis Kahvesi. Neden buraya geldik? Çünkü burada bir kahvenin hatırı 40 yıl değil, tam 400 yıl.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oh, mis gibi.
Nefis. Leziz.
Afiyet olsun. Evet, beşinci durağımız ise Almacı Pazarı. Dilerseniz geziyi burada sonlandırabilirsiniz veya buradan Bey Mahallesi'ni de ziyaret edebilirsiniz.
Evet, bugünkü videomuzda Gaziantep Kültür Yolu'nu keşfettik. Tabii ki bu kadar gezdikten sonra artık acıktık. Bir sonraki videomuzda Gaziantep'in yemek kültürüne değineceğiz. Hoşça kalın.